Hemen hemen bitti. Şampiyonaya ev sahipliği yaptığımızda gelen misafirler de parmaklarını ısıracak. Ben Edirne'mize ve Türkiye'mize hayırlı olmasını diliyorum.
Elbette ki buranın kendini anlatabileceği onlarca argüman var, onlarca kültür vesilesi var. İşte en önemlisi bir serhat şehri, bir Osmanlı'nın hatırası var ve kendine Cumhuriyet tarihinde kendini geliştirdiği onlarca argüman var. Ama bir başka pencere açmış olacağız biz buraya. Bir sportif pencere ve özellikle de ülke buraya yüz binlerce Edirneli'nin, civar illerden gelen misafirlerin ve uluslararası turizm, spor turizmi amaçlı olarak gelenlerin bu organizasyonlara katılımıyla taçlandırmış olacağız.
Sportif havaalanı yapıyoruz. Sportif havaalanımızla birlikte havada en büyük Edirne olacak. Dört dörtlük dünya standartlarında bir motocross pisti yapıyoruz. Bu motocross pistini sosyal donatı alanlarını bitirdiğimiz zaman da karada da en büyük Edirne olacak. Uluslararası Su Sporları Merkezi yapıyoruz. Meriç Nehri'nin kenarında. Bunu bitirdiğimiz zaman da gene aynı şekilde de suda da en büyük Edirne olacak. Havada, karada, suda en büyük Edirne.